Ben edit yapmaya gidiyorum. Hiçbir şekilde sesinizi duymayayım, tamam mı? Anne niye sesimi duymayacaksın? Sana bir zararımız yok ki bizim. İnşallah tatlım, inşallah. Neyse ben size güveniyorum benim akıllı çocuklarım. Ben gidiyorum edit yapmaya. Al şu çıngıranı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün annemden gizli slime yapacağız. Evet, slime yapacağız. Ee, annem bizim e, yaramazlık yapmamızı istemiyor tabii ki. Ama biz ne yapacağız? Yaramazlık yapacağız. Evet, öyle yapacağız. Evet, şöyle kamera çok ağır arkadaşlar. Şöyle buraya çıkıyoruz bir dakika.
Created with free version for non-commercial use.
<laughs> Ayaklarım. Evet arkadaşlar, ben şöyle bir tane slime şeyi almıştı annem. Ee, annemin arkadaşları var. Onların, e, annemin arkadaşlarının, yani Lavinia teyze ve Daisy teyzenin de çocukları var. Biz onları da çok seviyoruz. Ee, onlar beraber oynuyoruz. Onlar gelin, e, yani onlarla beraber annem slime yapacaktı. Ama biz yapacağız, evet. Ee, burada slime malzemeleri var. Ama bunlar böyle biraz bozulmuşlar. O yüzden böyle falan daha değişik şeyler yapacağız. Ve benim amacım hiçbir yere, ay, hiçbir yere dökmemek ama sanırım her yer mahvolacak. Annem de bugün daha temizledi bu yeri, ona göre bilmiyorum yani. Da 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 da. Da da. Ya versene kamerayı, salak mısın ya? Da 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 da. Üf, ver şunu, ver şunu. Da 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 da. Da da. Da da. Allah'ım yarabbim Resulallah, bırak şunu. Neyse arkadaşlar, evet ben bunları buraya koyayım. Burada çok bağırıyorum, annem duyacak bizi, annem duyacak bizi. Burada böyle gördüğünüz gibi şeyler var. Hmm, böyle ben arkadaşlar ben hayırlı bir evladım. Yani hayırlı bir evladım. Ve menfaatçi de değilim. O yüzden böyle bir sürü, hatta üç tane mine. E, şu şeyler var ya, karıştırma şeyi, bunlardan var. Yani Lia'ya da getirdim yani, o yüzden.
Created with free version for non-commercial use.
Dada. Ya ay şunu eline, konuşma beş dakika. Vay, kafam şişirdi ya. E neyse arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi yapacağız. Lia sonra yapsın. Ben ağlamasın diye getirdim bunu, hayır, hayırlı bir kardeş olduğum için. Sonra yapsın. O umurumda değil şu an. Ben kendim yapacağım çünkü. Ya da sen de mi istiyorsun? Dayda. Allah'ım yapayım ben bunu, ne yapacağım ya? Ya beş dakika bekleseydim ne olmuyor muydu? İlla video çıkacak. İlla video çıkacak. Video da ben çekiyorum yani.
Dada. Oo. Oo. Şarak şarak hareketler yapıyor. Hiçbir şeyde anlam veremiyorum. Neyse arkadaşlar. Ee, ilk olarak üç tane ben yapacağım. Bir tane de Lia yapacak. Dada! <laughs> Dada! Oğlum sen kimsin bana sinirleniyorsun? Sen bana nasıl sinirlenirsin? Bebek gibi ağlıyor ya. Ya sus sus, annem gelecek, sus. Kızlar bir şey mi oluyor orada? Yok yok anne anne ana. Ana. Ya niye ağlıyorsun ya? Geç şuraya içine geç. Kamera hadi kamera hadi. İyi, iyi, iyi.
Created with free version for non-commercial use.
Gel bay bay bırak. Ay bu böyle olmayacak. Mia, Lia, ağlıyor musunuz tatlım? Düştünüz mü? Tatlım, Lia nerede? Anne o trambolinde. Tamam tatlım. O düşer ama düşer. Yok anne düşmez o düşmez. Tatlım düşer küçücük çocuk. Anne düşmez o düşmez. Tatlım düşer. Düşmez. Anne o çiyan gibi onun dokuz tane canı var. Düşmez o ölmez. Kızım Allah'ın yapım öyle şeyler konuşma bak. Evin bereketini kaçırıyorsun. Git hadi. Ya anne gitme işte. <sighs> Peki. Eğer kardeşin düşerse veya ağlarsa sorumlusu sensin. Ya niye? Ablasının sorumluluğunu bil. Anne aramızda birkaç ay var sadece. Sen daha zekisin. Teşekkür ederim. O yüzden sen bakacaksın. Ya! Annem geldi. Her şey mahvoldu. Tatlım bir şey mi dedin? Her şey anne ben hayal kuruyordum da mahvoldu demek istemiştim. Hayalim mahvoldu. Senin hayalin mi var? Yeni bir oyuncak mı? Evet. Dört tekerleği var. İki tane de kırmızı beneği var. Öyle bir oyuncak mı var? E anne bir susar mısın? Sonra da o güzel bir oyuncak işte istiyorum. Tatlım söyleseydin alırdım ama bugün sana oyuncak aldık kusura bakma.
Created with free version for non-commercial use.
<laughs> Ben hayal kurmaya devam edebilirim. Kızım kime dram yapıyorsun Allah aşkına ya? Tamam yarın gidip alırım. Kurmak güzel değil. Hayal kurmak değildir değil. Neyse eski halime döneyim. <laughs> Ne güzel kandırdım. Ya Lia neredesin? Allah çocuk boğacak. Hala ağlıyor musun sen hala? Bebek misin ya? Ya beş dakika slime yapacaktık. Bıraktırmadın ha. Ya nasıl ağladı? Nasıl duracak bunun? Üf, başımdan gitmesini istiyorum. Lia bak Pıtır'ın arkadaşı köpek gelmiş. Ha? Ne? Bu kadar basitti.
Ee, neyse arkadaşlar biz devam edelim. Liraya takmayın siz. Ben üç tane yapacağım. Lira başımızdan gittiği için. İlk öncelikle böyle bir tane sıvımız var arkadaşlar. Ee, kamerayı şöyle koyacağım. Umarım beni görebiliyorsunuzdur. Bay Bıdık ne yapıyorsun kameraya? Bit. Aa. Evet arkadaşlar Bay Bıdık öldü. Neyse biz şimdi böyle tutkalımızı böyle içine döküyoruz. Allah! Halı gitti. Halının bu tarafına basmayayım. O mahvoldu orası. Neyse bu bol bol babamızın malı gibi döküyoruz arkadaşlar. Allah ne verdiyse döküyoruz şöyle.
Created with free version for non-commercial use.
Evet. Şimdi şöyle tutkalımızı böyle döküyoruz. Hiya! <laughs> Ne oldu buna? İyi, yapıştır üstüne yapıştı. Oh iyi oldu. Oh iyi oldu. Anne. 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 <laughs> Bari elindeki kaşığı var. Anne. Git anneme ağla. Bana bak onun bu numaraları, bu ayakları bana yaramıyor, tamam mı? Neyse bir arkadaşlar biz devam ediyoruz. Tutkalım mahvoldu. Devam edeceğim. Allah ya ne oluyor ya? Şöyle döküyoruz. Şimdi karıştıracağım. Bu arada bunun hangi renk olduğunu, ha mavi, böyle bir mavi renk olacak. Şimdi karıştıralım şöyle. Şöyle. Evet arkadaşlar şöyle slime oldu. Şimdi bakalım nasıl bir slime oldu. Bakayım şöyle. <coughs> Şu elimizi ayayım. Bu çok böyle e, şeyler çok tatlı güzel olmuş. <laughs> Allah <laughs> üstüm yapıştı. Nefes alamıyorum. Neyse sakin olalım.
Created with free version for non-commercial use.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Hiçbir şey olmamış gibi devam edelim. Şöyle. Şimdi böyle pembe bir tane yapacağım şöyle. Tutkalımızı döküyoruz. Evet içine atalım direkt. Tutkayı da direkt içine atalım. Şimdi üç, e, kabıyla plastiğiyle karıştırayım. Şöyle şekilde. Şöyle şöyle şöyle. Ay. <laughs> Ama şimdi üstümü gö önümü göremiyorum. Ay. Burada ne var? Allah ayağım. Burada kaydırak varmış. Neyse bir tane bu hangi renk göremiyorum. Sanırım siyah bir renk. Bu siyah rengi renkli bir tane daha yapacağız. Evet siyah renk. Şuraya dökeyim. Bu tutkal herhalde. Bunu da dökelim. Karıştırıyorum. Evet arkadaşlar bunu oynayabiliyorum ama nasıl bir şey olduğunu göremiyorum. Şöyle diyorum. Aa!
Ama neyse bağırmamalıyım arkadaşlar, annem yoksa gelecek. Aa, burada ne var? Kapı kapı kapanıyor. Anne. Lia bir şey mi oldu tatlım? Anne, anne. Orada. Tatlım bir şey mi oldu bakalım? Buranın haline. Allah'ım kim yaptı bunu? Sen mi yaptın, Mia mı yaptı? O abla. Aa, abla yaptı öyle mi? Mia? Mia? Allah'ım nereye, nereye gitti? Nereye gitti? Mia? Allah'ım yok, yok, yok. Ben demiştim buraya korumalık yaptırayım diye. Anne! Mia? Anne aç kapıyı. Mia? Hay Allah. Ya ben iyi dedim ki iyi ki dedim buraya kaydıran içine bir tane oda yaptırayım diye. Bu hali ne? Slime yaptım. Neden peki, misafirlerimiz gelecek birazdan. Oo, kim gelecek anne? Ee, Daisy teyzem ve Lavi teyzem gelecek. Lavinia teyzem gelecek. Şey anne peki Kızı gelecek mi? Gelecek ama eğer böyle yaparsanız oynatmam bak onlarla. Ama anne. Ya, peki canın acıyor mu? Anne biraz ayıştım ama şu an saçım acıyor. Saçın mı? Tamam ben seni yıkayayım iyice bir güzelce. Oo. Ee, hadi gel tatlım. Oo.
Created with free version for non-commercial use.
Hoppa. Aa, aa, önümü göremiyorum. Oo. Oh. Eh. Babıdık. Oyo. Babıdık kurtardı Allah senden razı olsun. Ay çok buz gibi şu. Şu buz gibiydi. Hani aa, kamera nerede ne işi var? Ee, son videonun son videonun son videonun kayıtlarını bilgisayara e, ekleteyim bari. Şöyle. Bu, bu ne? Slime yaparken video çekmişler mi ya?